Önüne bak hayırsız.
Önüme bakıyorum amca.
Nasıl bak bak o öyle yiyecek gibi.
Yabani misin tertip? Çok ayıp. Korkutmasana kızları. Benim gibi bak tatlı tatlı. Öper gibi.
Sus! Konuşma sen de sapık sapık. Geldiğine pişman etmeyin insanı.
Evet yavrum, her şeyin bir sınırı var. İşte bu yüzden seninle bir yere gitmek istemiyorum Galip.
Ne yaptım şimdi yenge?
Sus! Cevap verme yengene.
Cevap verme tertip. Çok ayıp. Hadi gidelim biz.
Nereye?
Bir film falan seyredeceğiz anneciğim. Siz de başınızı dinlersiniz.
Ne filmiymiş o?
Macera, aşk, karate filan.
Nein, şiddet yok.
Konuşsana sen de tertip. Dilini mi yuttun? Annem karate yok diyor.
Biz de başka filme gideriz tertip.
Sizin niyetiniz kötü. Sakın öyle erotik falan.
Kırarım kafanızı. Yok mu şöyle kahramanlık filmi, şöyle tarihimizi anlatan?
Bakarız babacığım. Tarihi de olabilir. Hadi tertip kalk.
Hadi bakayım. Öyle eşek gibi yemek yiyip kalkılmaz. Ziyade olsun denir.
Ziyade olsun amca.
Hah, öğrenin bunlar. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz babacığım. Çüz.
Küs yok. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık amca.
Güle güle. Hadi bakayım efendi gibi.
Sakın paranızı sonuna kadar harcamayın yavrum.
Harcar mıyız anneciğim? Belki bir burma tatlısı filan yeriz. Yumuşak yumuşak. Annem ne akıllı kadın gördün mü tertip hemen anladı. Kaçırmayalım filmi.
Kaçmaz tertip, matineler devamlı.
Oh sıcak sıcak otururuz şimdi. Burada da ne kızlar var be tertip.
Felaket tertip.
Sabri Bey nerede kaldı kızım?
Banyoda anneciğim.
Götürecek misin gezmeye? Otur otur sıkıldım.
Götürecek anneciğim. Banyodan çıksın.
Oh, öyle iyi geldik efendim. Yorulmuşum.
Saatler olsun.
Sağ olun efendim. Şimdi biraz da yatarım.
Yatacak mısınız? Gezmeye gitmeyecek miyiz?
Ne gezmesi efendim?
Neresi olursa efendim, öyle konuşmadık mı? Sizi bekliyor anneciğim.
Beklemesin efendim. Kusura bakmayın gidemem bir yere. Pazar günü her yer hınca hınç.
Deniz havası alalım kızım. Sabri Bey'e de iyi gelir.
İnadı tuttu anneciğim, gitmiyor bir yere.
Hünkâr suyu uzak olur kızım. Yakın bir yere gidelim.
Hünkâr suyu mu dedi?
Evet efendim, hünkâr suyu. Hava alacağız biz neresi olursa. Kalk anneciğim, biz gideriz.
Kanlıca'ya gidelim kızım, yoğurt yemeye.
Tövbe yarabbi. Kanlıca'ya mı? Vallahi kaçırırlar sizi.
Hadi bakalım kaçırsınlar. Biz gideriz. Başlarım onun bahçesinden de apartmanından da. Kapıcılar bile gezmeye gidiyor.
Ah rahmetli. Bindirirdi faytona, Küçük Su, Göksu Deresi, her pazar.
Ah sefaya bak.
Şimdiki kocalarda o anlayış ne gezer anneciğim.
Anlayış meselesi değil de efendim. Para yok şimdiki kocalarda, para. Haberiniz olsun muhterem, sizinkiler aldı başını gidiyor. Zaman kötü.
Ne oluyor sana öyle pat pat?
Biz askerliğimizi yaptık tertip. Anlarız atıştan.
Biz de anlarız. Kendini bir şey sanma hemen. Bak şimdi kaç tane birden deviriyorum.
Hadi tertip rastgele. Olmadı.
Olmaz tabii. Moralimi bozuyorsun.
Şöyle tutacaksın tertip bak.
Biliyoruz. Ver şunu. Gör bak şimdi. Ucundan sıyırdı işte.
Bak şimdi tertip.
Alt. Yedi kere sekiz.
Aa anneciğim bakın sapıklar da burada.
Sapık kim evladım?
Üstümüzde oturuyorlar ya hani anneciğim, annesi Alman. Sabri Bey'e derse geliyor hani ara sıra. Öpmeye meraklı.
Yedi kere sekiz dedim.
Oo, su koy verme be tertip.
Ya, bak kimler geliyor.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz öyle bakayım?
Bowling oynuyoruz teyzeciğim. Bak böyle. Pat!
Aa!
Evladım aman.
Pat!
Aman aman ne yapıyorsun evladım? Sakatlayacak mısın bizi?
Güzel tut şunu tertip.
Karışma sen. Teyzeciğim anneme söyleme parayla oynadığımızı. Çok kızar yollamaz bir daha.
Söylemem peki. Nasıl deviriyorsunuz bakayım şunları?
Şöyle teyzeciğim. Atar mısın sen de?
Atarım vallahi. Ver bakayım.
Ben göstereyim tertip.
Halt sen karışma. Atar o. Çekil şöyle. Çekil.
Oo. <laughs> Şöyle mi?
Öyle teyzeciğim. Öyle yumuşak yumuşak.
Ne yapıyorsun kızım?
Atış yapıyorum anneciğim, atış. Oo. Aa! Devirdim.
Devirdin teyzeciğim.
Helal be, uçurdu.
Uçurdum anneciğim, uçurdum.
Öpeyim teyzeciğim. Tam göbekten vallahi.
Maşallah babası da böyle attığını vururdu.
Maşallah teyzeciğim. Seni de öpeyim.
Aa yeter, rahat dur bakayım.
Rahat dur tertip.
Zaten acaba söylesem darılmaz mı? Pst, dolaşma ayak altında. Sen de mi merak ettin anneni? Hadi gir bakayım içeri, gir.
Sabri Bey, dönmediler mi sizinkiler geziden?
Hayır efendim, ben de onlara bakıyorum, merak ettim.
Başlarına bir şey gelmiş olmasın. Ben gördüm, çok oldu.
Ne gelecek efendim, Allah korusun gündüz vakti.
Her şey olabilir. Okumuyor musunuz gazeteleri? Güpegündüz kolundan çekip kaçırıyorlar insanları.
Allah göstermesin. Başladı yine baykuş tezvirata.
Bırakılır mı öyle yalnız başına sokağa kadın? Yan kesicisi var, canisi var.
Ee, yetti, daha neler artık.
Hah, geliyorlar, hadi gözün aydın.
Hah. Çok şükür. Neredesiniz efendim?
Ay çok eğlendik Sabri Bey.
Çok amcacığım. Sunan'ın teyzem de bowling oynadı.
Bowling mi?
Harika Sabri Bey, attığımı deviriyorum.
Deviriyor amcacığım. Teyzem harika.
Luna Park'a mı gittiniz yoksa?
Hayır efendim, bowling salonunda dolaşırken rastladık bunlara. Açar mısınız kapıyı lütfen?
Açayım efendim, açayım.
Lütfen amcacığım. Biz de girelim. Annemler merak etmiştir.
Annenler gelmedi daha.
Gelmedi mi? Eyvah. Ne yapacağız tertip?
Bilmem.
Bize gelin evladım, otururuz güzel güzel.
Ne münasebet efendim? Otursunlar beklesinler şurada.
Hayır efendim. Yorgun çocuklar, biz de oturacağız. Aç şu kapıyı.
Annemin canını sıkmayın Sabri Bey, açın şu kapıyı.
Açalım efendim, açalım. Buyurun. Çocuk yuvasına döndük. Bir de bowling çıktı başımıza.
Buyurun evladım. Hiçbir şey yapamaz, korkmayın.
Teşekkür ederiz teyzeciğim. Siz önden buyurun.
Ayla Hanımlar geldi Sevim. Bowling oynamışlar salonda.
Buyurun çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Ne var efendim, suratınız pek asık.
Daha ne olacak efendim? Çıkarın ayakkabılarınızı.
Tabii amcacığım. Çıkar tertip.
Çıkarmayın evladım. Yarın temizlik yaptıracağız. Saime Hanım gelecek. Geçin oturun evladım, geçin.
Allah Allah. Saime Hanım da kim?
Aa, eskiden efendim yanımızda çalışırdı, emektar.
Bir şeyler ikram et çocuklara kızım.
Edeyim anneciğim.
Yok mu çikolata falan?
Oo, tertip çikolata.
Yok efendim. Çikolata da ne oluyormuş bu saatte? Otursunlar beklesinler şurada. Pist! Dolaşma sen de ayak altında pis musibet.
Aa, ne oluyor efendim? Ezecek misiniz kızcağızımızı? Tepinmeyin öyle.
Güzel konuşun efendim, tepinen yok.
Gel bana.
Ne güzel şey değil mi tertip?
Güzel tertip. Canım çikolata istiyor.
Ayıp tertip. Yok mu çikolataları?
Başka bir şey versinler. Teyzeciğim yok mu şöyle kek pasta falan?
Bakayım yavrum.
Yavrum mu? Pat diye sıca. Pastane mi açtık burada evladım? Evde ne varsa o. Otur oturduğun yerde.
Bisküvi de olur amcacığım.
Ayla söyle şu kocanı misafirlerimize bağırmasın.
Aa, misafirlerimize bağırmayın Sabri Bey.
Bu kim tertip?
Teyzemin eski kocası.
Eski kocası denmez ona evladım. Rahmetli, rahmetli.